AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, Kanal 23'ü ziyaret etti. Milletvekili Erol Keleş, Kanal 23 Genel Yayın Yönetmeni Arif Çakmak tarafından karşılandı. Erol Keleş, Elazığ'ın sorunlarının çözümü için emek verdiklerini ifade ederek ilgili bakanlıklarla görüşmelerin devam ettiğini söyledi.
Elazığ'ın sorunları ve bunların çözüm noktasında neler yapılır konusunda, yapılabilir konusunda ciddi adımlar atmaya çalıştık. Emek veriyoruz, koşturuyoruz. Gerçekten ciddi anlamda bir emek var. Tabii bu konuda özellikle bakanlıklarımızı ziyaret ediyoruz. Elazığ'ın sorunlarını onlarla paylaşıyoruz ve çözüm noktasında yapılabilecek bizim önerilerimiz ve bakanlıktan gelen önerilerle de şehrimizde bunların yerine getirilmesi için uğraşıyoruz.
Milletvekili Erol Keleş, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile yaptıkları görüşme neticesinde sağlık alanında Elazığ'ın eksikliklerinin giderildiğini söyledi.
Üniversite hastanemizde biliyorsunuz 800 yataklı bir hastanenin zaten seçimden önce de rektör hocamız da bizler de dile getirmiştik. Bir 800 yataklı hastanenin kazandırılması konusunda ödenek alınmıştı. Onun yerini de rektör hocamız, sayın valimiz ve milletvekillerimizle beraber tespit ettik ve proje ihalesi de yapıldı. Çok kısa süre içerisinde bu 800 yataklı hastanemizin de yapım işleri başlayacak. Aynı zamanda askeri hastane bizim 2018'den beri istediğimiz düzeyde hizmet veremiyordu. Buranın tekrardan daha aktif bir şekilde hizmet verebilmesi için Bakan Bey ile görüştük ve sağ olsun anında direktif verdi ve oranın ikinci basamak bir hastane olarak 200 yataklı hizmet verebilmesi için hemen işlemlere başladık. İnşallah çok kısa süre içerisinde de, çünkü ayrı bir ödeneğe ihtiyacımız yok. Var olan bir hastane, depremle ilgili bir sıkıntımız yok. Orayı da inşallah ikinci basamak olarak kazandıracağız. SGK eski sigorta hastanesinin olduğu yerle ilgili özellikle Sağlık Müdürlüğümüze bağlı birimlerin orada toplanması açısından da böyle de bir projemiz var. Bu da Bakan Bey tarafından kabul gördü. Bunun da işlemleri devam ediyor.
AK Parti Elazığ Milletvekili Erol Keleş, gazeteciler ve basın bayramını da kutladı.
Özellikle ben Kanal 23 ailesinin basın ve gazetecilik bayramı diye geçiyor. Bayramını kutluyorum. Tabii basın Elazığ için gerçekten çok çok önemli ve ben basında da Elazığ'ın çok etkin, güçlü bir kadroya sahip olduğunu ve köklü bir geçmişe sahip olduğunu da biliyorum.